Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle msü sınavı sonuçları açıklandıktan sonra TYT sınavıyla nasıl bir kıyaslama yapmanız gerekiyor, kendinizi nerede görmeniz gerekiyor ve en önemlisi bu msü sınavından hangi dersleri almamız gerekiyor? Bunun hakkında konuşacağız. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber öncelikle şunu belirtmek isterim ki msü sınavında yaptığınız sıralama TYT sınavında yapacağınız sıralamayla doğrudan bir ilişkisi yok. Burada ben MSÜ'de 170 bininci oldum, TYT'de de 150 bininci olurum veya 180 bininci olurum gibi düşünceye kapılmanızı istemem. Niçin bunu söylüyorum? Bunu sayılarla söylemek gerekirse geçen sene msü sınavında 82 net yapan öğrenci 17.000 sıralama yapmışken bu sene 82 net yapan öğrenci 40.000 sıralama yapmış oluyor. Bunun içerisinde hangi etmenler var diyebiliriz. Sınav geçen seneye göre daha kolay diyebiliriz. Yapılabilirliği daha yüksek diyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz. Sınava bu sene katılım daha fazla, 478.000 öğrenci katıldı bu seneki resmi rakamlara göre. Üçüncü olarak da şunu çok net olarak söyleyebiliriz. Pandeminin etkisini atlatan öğrenci sayısı haddinden fazla. Geçen sene biliyorsunuz sınavlar öne alındı, geç ertelendi, sonra tekrar öne alındı. TYT sınavı ile msü sınavı arasında geçen sene sadece bir haftalık bir zaman farkı vardı. Hatta şunu da söyleyeyim sizlere. Geçen sene msü sınavında 40.000 sıralama yapan öğrencinin ben TYT sınavında 17.000 sıralama yaptığını da görmüş oldum. Burada bir haftalık süreç içerisinde öğrenci netlerini yükseltecek kadar çalışma mı yaptı? Hayır. İşte burada msü sınavı ile TYT sınavının arasındaki farklılıklar ortaya çıkmış oluyor. Dediğim gibi bu sınavdan almamız gereken dersler var ve kendimizi ne rehavete kapmamız gerekiyor ne de bir karamsarlığa iteklememiz gerekiyor. Burada almamız gereken en büyük dersler neler? Öncelikle zaman yönetimini iyi bir şekilde sağlamak. Sosyal özellikle burada bilgi odaklı çıkarken TYT sınavında birazcık daha yorum odaklı çıkmış oluyor. Matematik soruları genelde benzer olmuş oluyor. Türkçe zaman yönetimi sağlama açısından sizlere böyle bir tartmış oluyor. Kendinizi 3 aşağı 5 yukarı nerede olacağınızı göstermiş oluyor. Fen bilimleri de ortalama bir sınav şeklinde olmuş oluyor. Burada branş içerisinde soruların benzerliği veya benzememezliğinden ziyade bir denemeye girdiğiniz zaman, ulusal ülke genelinde yapılan bir deneme sınavına girdiğiniz zaman ortam, ambiyans nasıl oluyor bunları görmüş olmanız. Bu sene pandeminin içerisinde olmamıza rağmen sınava katılım da yüksekti. Bu sene özellikle şunu da göreceksiniz. TYT sınavına ve YKS sınavına giren öğrenciler sayı olarak çok daha fazla artmış olacaklar. Çünkü geçen seneden mezuna bırakan öğrenci sayısı da bir hayli fazla. MSÜ sınavına dair bir de sizlerle sayılar üzerinden konuşmak istiyorum. Önümde 3 tane öğrencimin sonuç belgeleri var. Şimdi sizlere bu 3 öğrencinin sonuçlarını göstermiş olacağım. Birinci öğrencimle ikinci öğrencim arasındaki fark sadece Türkçe'de bariz olarak 5 netlik bir fark var. Sosyal bilimlerden 1 net, fen bilimlerinden 0.50 netlik bir fark var. İkisinin arasındaki sıralama farkını tahmin eder misiniz? Ne kadardır sizce? İkisinin arasındaki sıralama farkı biri 185 bindeyken diğeri 258 binde olan bir öğrencim. Burada Türkçenin ne kadar önem arz ettiğini bir tık daha görmüş olmanızı istiyorum. Hatta ve hatta üçüncü bir öğrencimi daha sizlere göstermek istiyorum. Üçüncü öğrencim 35,5 Türkçe neti yapmış ve 2,75 matematik neti yapmış bir öğrencim. Ortalama olarak da sosyalde az önce iki öğrenciyle aynı, fen bilimlerinden de 6 yapmış ve bu öğrenci 177 bininci olmuş. Burada özellikle Türkçenin sınava giren öğrenciler için ne kadar önem arz ettiğini bir kez daha görmüş olmanızı istiyorum. Ve bu iki ayda özellikle ne yapmamız gerekiyor diye sorarsanız burada Türkçe'ye olan hassasiyeti artırmanızı, denemelerinizi artırmanızı ve eksik konularınızın üzerine giderek devam etmenizi istiyorum. Yine konuyla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz kısımlar olursa altta yorumlar kısmından veya Instagram'dan DM yoluyla bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.